Selamlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yine açılışı bu güzel manzaradan <laughs> yapıyorum. Tabii bugün biraz bulutlu ve soğuk ama olsundu. Biliyorsunuz annemlerdeyim. Bugün günlerden... Anne bugün çarşamba değil mi? Aynen. Bugün kız kardeşimin doğum günü var, Sara'nın 15 yaşına girdi. Evet, dediğim gibi bugün 15 yaşına gidiyor. O yüzden böyle balonlar sipariş vermişti annem. Tabii kutlamıyoruz, yani büyük parti yapmıyoruz ama sadece biz bizeyiz. Annem yine tabii pasta yaptı. Onu keseriz ve hediyeler var. Onları da size çekerim. Bunlar da böyle şişirdi. Kız kardeşim resim çekinecek, çekilebilirse. Çünkü dediğim gibi hava gerçekten bozuk yani. Dışarısı rüzgarlı, bakalım artık nasıl yapacağız.
Ya da balonu şu tarafa mı alayım?
Evet, şu tarafta daha iyi durur. Ay ne güzel, bakın hediyeleri. Şimdi birazdan açacak.
Sara'nın hiç haberi yok. <laughs> O sanıyor ki biz para vereceğiz Rümeysa.
<laughs>
O biliyordu para istemiyorum diye.
Öyle. Bakın. Anne bunu da ne güzel paketlemişsin ya. Bu ne böyle?
Ne yapayım kızım, kolye öyleydi.
Pasta çok güzel duruyor ama.
Şuraya bak bir iyiymiş ya.
Şöyle mumlar da aldık. Happy birthday. Anne bunu evet söyledim de bunu şimdi buraya mı yapacağız?
Kızlar pastayı ben yaptım. Dedin mi? İşte nasıl hep yazıyorum, ben hep yanlış yazarım.
Dur ben yaparım. <laughs> Sonra şunlar var. Bunlar böyle yanıyor.
Evi yakmayak Rümeysa.
Oo, bunlar da hediyeleri. Anne vallahi Sara bugün yaşamış yani.
Detaylı göster. Böyle öyle kabul.
Kutlamıyoruz ama bir sürü eşya.
Bak şöyle bunlar krapfen.
<laughs>
İçinde çilek var. Sushi seviyor.
<laughs>
Bir de şu muhi mi luhi mi?
Mochi.
Onlardan aldık. Seviyor.
Çok güzel. Aynen.
Sevdiği her şeyi almaya çalıştık. Daha çok şey var aslında.
Mumları da yerleştirdim.
Evet.
Tam oldu bence. Şimdi birazdan da bunları yakacağız ve Sara gelsin bakalım. <laughs> Yakman lazım.
Ha? Ha. Önüme sakın çıkmayın. Tabii inşallah bismillah. Rümeysa.
Diğerini de.
Huy. Sara gel. Vay nasıl yanıyor.
İyi ki doğdun Sara. İyi ki doğdun Sara. <laughs>
Balonun altından geç.
Happy birthday sister. İyi ki doğdun.
İyi ki doğmuş.
İyi ki varsın.
Rabbim sana hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Amin inşallah.
Nasıl hediyelerine bak.
<laughs> Evet.
Hey.
Dün hepsini paketledik biz. <laughs>
Üfürecek mi kız? Üfleyeyim mi? Kendi sönüyor herhalde.
Üfle. Dur yine yapacağım.
Yine mi yakacağım? Yok evi yanar.
Üfle üfle.
Pasta da vallahi enfes duruyor anne.
Aynen.
Vallahi bir tadına bakacaksınız artık, doğruyu söyleyin bak.
Hmm. Çok güzel valla.
Keki nasıl, yumuşak mı kötü mü?
Çok böyle saftik.
Vallahi çok güzel olmuş anne.
Aynen. Ya valla çok
Kandırmıyorsunuz değil mi?
Yok, ciddi söylüyorum, ellerine sağlık.
güzel.
Aferin bana.
Çok böyle yumuşak pamuk gibi.
Ha öyle istiyordum işte böyle.
Aynen. Evet, şimdi pastamızı kestik. Hediyeler açılsın bakalım.
Az Saracığım bakalım beğenecek.
Sara başla bir yerden.
Beğenirim tabii.
<laughs>
Ne almışsınız?
Sade sade bir şey fazla, biz öyle tek tek paketledik.
Bunu açayım.
<laughs> Ay bak yırt gitsin o yırt.
Anne bir tane sandalye veriyor musun?
Aa, bebişim yorulmuş. Ah. Tamam öyle değil mi?
Oo, bu ne?
Onları Kadir sana aldı.
Wow. Çok güzel rengi.
Jogginganzug. <laughs>
Güzel mi?
Wow, çok güzelmiş. Vallahi çok beğendim.
Ama sen hani gitmedin ki, gidince değil mi?
Altını da görelim. Göster tekrar, çekemedim.
Böyle eşofmanı.
Hı, eşofman takımı.
Aynen.
Ha, tam ben yazmışım sana.
Bu da üstü.
Üstü.
Çok güzelmiş rengi de. Böyle kapşonlu.
Aynen.
Çok güzel.
Devam.
Valla çok beğendim ya. Teşekkür ederim.
Onlar Kadir'in demiştim değil mi?
Teşekkür ederim abicim.
Aynen.
İşte yani şu anda göremiyorum.
Koltuk mu? Kim aldı bunu?
Onlar da benden.
Wow. Rengi çok güzelmiş anne.
Hı.
Wow.
Beğendin mi?
Acayip beğendim.
O da çok güzel.
Wow, takım mı aldın?
İşte öylesine aldım.
Wow, çok güzel anne. Danke.
Bitti şimdi.
Çok beğendim.
Onlar da hemen şu tarafa çek. Mesela yeni pakete geçtim. Şurada Azat'ın arabasını koy.
Wow.
O da Can'dan Sara.
Çok güzel renkler almışsınız. Aa, çok güzel. Bu da bomba ayakta değil mi?
Wow. Bomba yaktı. Hı.
Hani yaza doğru giyersin diye düşündük.
Wow. Çok güzel. Aa, bu ne? Pembiş.
O da kazak.
Oo, bu da çok güzel. En sevdiğim renkler hep.
Yani Sara'cığım.
<laughs>
Bu da Azat'tan.
Azat'tan da var.
Benimki nerede?
O Simiş'ten.
Aa bu sevişi. <laughs>
<laughs> Anne sen de Simiş'in hediyesini Azat verdi diyor.
Aa bu da çok aynen. Çünkü seni unuttum. Simiş'in hediyesi orada paran da var. Biraz şeker, o çikolata mikolatalardan da alırsınız sana.
Aynen. Çok güzel. Kimden bu?
Bu da Simiş'ten. Oraya götür.
Gönül ister birkaç şey de almak ama bir şey bulamadım. Güzel bence.
Aa, bu ne?
Wow.
Mantı.
Wow, çok güzel.
Mantılar. Çok güzel mantı.
Böyle bir şeyim yoktu.
Sara hediyelerin de çok güzel hepsi. İnşallah olurlar.
Wow. Olur inşallah.
Olur bana da oluyor çünkü.
Çok güzelmiş.
Şu bir de şey var.
Şey daha var içinde.
Aa, çok tatlı. Oh my god.
Gel bunu koy.
Tam benlik.
Köpek. Aynı sana benziyor.
Benim hediye.
Bu da Rümeysa ablanın.
Çok tatlı mı?
Onunki de çok güzel.
Çok güzel böyle
Sara, ben
O para vermiş.
hediye.
sana bir şey alamadım, o yüzden para koydum.
Wow. Vay, senin gelmen en büyük hediye.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aynen.
<laughs>
Yalnız gelmedi Sara, bir sürü demiştim ya.
Çok güzel.
Şöyle tek tek göster.
Tatlı. Hele bu bardak hemen bir şey içeceğim.
Evet,
Al bak.
Çok güzel.
S yazıyor. Bir de
Wow.
Şurada sen böyle şeyler
böyle bir şey aldım, sen hep takıyorsun
Oh
seviyorsun
diye.
my god, acayip güzel.
ya.
Danke Efe.
Bitti.
Çok güzel valla.
Und eine Hase, bir de <laughs>
Ma.
He.
ein 50er.
Ha onu da Azat aldı sana.
Vallahi Azat. Hiç gerek yoktu bu kadar hediyeye.
Anne balkonu
Çok teşekkür ederim hepinize.
Rica ederim.
İyi ki varsınız.
Güle güle eskit.
Aynen.
Çok güzel değil mi?
Arka manzara berbat da.
Evet, çok güzel oldu. Tam oldu sana.
Aynen çok güzel.
Evet çok tatlı oldu.
Hı. Bu arada merak edenler için H&M'den H&M.
Bir de aynı böyle kazan da var. Böyle tam kazan da altına giyerim.
Kazak benim çok hoşuma gitti.
Türkiye'de H&M mi diyorlarmış?
Evet.
Çok güzel.
<laughs> Günaydın anneciğim.
Vallahi bilmiyordum.
<laughs>
Bana ne diyorum ben?
Hepsini çok beğendim.
Arkadaşlar, oyun havasına bile özel isimli var. <laughs> Erik Dalı oyun havası Sara. Dur başını açacağım. Çok komikti.
Vallahi Sara
Sara öyle. Bakar mısınız? 2 saat içinde yine her yer kar oldu. Bembeyaz oldu. Çok güzel görünüyor ama.
He, camı aç mesela daha güzel görünüyor.
Haklısın. <laughs> Önündeyim. Niye böyle bir şey yaptım bilemedim.
Ya anneler her zaman haklıdır.
<laughs>
Şimdi tutabilirsin.
Wow. Bembeyaz. Arkadaşlar fark ettim de kendimi bugün hiç göstermemişim. <laughs> Kusura bakmayın ama doğum günü videosu gibi oldu artık, yapacak bir şey yok. Annem de zaten yemek yapacak, onu sizlere çekerim. Bu arada saçlarım ıslak çünkü maske yaptım. Kız kardeşimle saçımıza maske sürdük ve şimdi yıkadım, gerçekten o kadar güzel kokuyorlar ki. Şimdi ise akşam yemeği zamanı. Azat.
O senin videonda da bari derler Azat bari sakinleştirin.
<laughs> Aynen. Şöyle makarnalardan güzel soslu bir makarna yapacak annem.
Azat 24 saat bağırıyor.
Bu tarifini bir ara çekmiştim. Yani tarifini göstermedim.
Ama sadesini.
Sadece bitmiş halini göstermiştim. Ben çok sevdiğim için şimdi annem yine yapacak.
Ama bugün farklı yapacağız. Bugün Hindistan
Krema kullanacağım.
cevizi sütüyle yapacağız. Milk mi Türkçe söyle mi acaba?
Aynen. O zaman anne ben biraz çekeyim, o zaman daha iyi olur değil mi sen yaparken?
He, ben yaparken çekersin.
Aynen.
Su haşlanıyor, suyu çek.
<laughs> Su şu an haşlanıyor. Ha sen ama bunları ayrı tavada yapacaksın değil mi?
Evet, önce su haşlasın çünkü bu tavada hepsini yapacağım ya. Ondan sonra da kavurayım.
Ha tamam. O zaman ben çekelim sizlere.
Ayo.
Etleri böyle uzunlamasına ince ince doğruyor.
Bu arada etim Rostbraten.
Roast.
Yani çok yumuşak taze et. Antrikotun bir numara aşağısı. <laughs> Yani antrikotun çok özel et var.
<laughs>
O çok çok güzel ve pahalı.
Hı hı.
Normal antrikotta normal fiyatta, hani yine pahalı da öbürü kadar değil. Çünkü bu etler çok yumuşak kızlar.
Evet, gerçekten güzel.
Hani o kadar kavurmanıza şey etmenize gerek yok.
Hı hı.
Hemen at tavaya pişir ye.
Çılgın boy. <laughs> Oy.
İlk defa bir şeyle oynuyor sanıyorsa.
Oy. Çoraplar da farklı farklı.
Çıkartıyor ki dün ona çorap aldık.
<laughs>
Onlar da çıkarıp çıkarıp atıyor. Bir şey yok. Biraz etler güzelce suyunu çeksin.
Hı hı.
Kızarsın. Şunları dökeceğiz içine, biberleri.
Aynen.
Sonra da zencefilli yağımız gelecek.
Paprika ve biraz çili de ekliyoruz. Çok az.
Evet, acı olsun.
Ve zencefilli yağ değil mi bu? Kendin yaptın.
Evet, sayfamda var, onu yine çekeceğim. Her yemek yaptığımda soruyorlar.
Soruyorlar değil mi? Ama sen çok kullanıyorsun bunu.
Aslında var. Çünkü ben her yemeğime katıyorum mutlaka. Sonra da Schnittlauch gelecek üzerine, yeşillik.
Aynen. Ay çok seviniyorum.
Salata için şey var.
Ben zaten makarna delisiyim. Vallahi her gün olsa yerim. Burada da yıkanmış salata malzemeleri var. Salata yapılacak şimdi. Ve makarnalar. Evet, kremamız şimdi böyle kaynadı.
Aynen, kaynamaya başlarsa zepseleri döküyoruz içine.
Sebzeleri atıyoruz.
Hop kadar. Ondan sonra aynen bir tatlı kaşığı kekik.
Baharatları ekledin mi? Hı.
Bir tatlı kaşığı kadar da karabiber.
Hı hı. Tuzunu ekledin mi?
Dur biraz da tuz ekleyeceğim.
Ha, ben sandım tuzunu ekledin diye.
Yok. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekleyeceğim. Ondan sonra tuzuna bakın.
Hı hı. Aynen.
Şunlar da az bir şey harmanlansın içerisinde.
Yumuşasın.
Çok da yumuşatmayın. Biraz böyle içinde sert kalsınlar.
Hı hı.
Ondan sonra makarnasını dökeceğiz içine.
Aynen.
Ve sonuç. Bize afiyet olsun.
Hadi afiyet olsun. Şöyle ışığa tut da öyle güzel çıkıyor. Işık yok ki mutfakta.
Mert hatırlattı.
Aynen.
Ondan oruç tuttu, sonra iftara gideceğiz.
Aferin size. Bu arada kardeşim geldi.
Aha.
Daha demin işten geldi.
İşten geldik.
Nasıl geçti iş günün?
İyi. Yani saç orman gibi.
Saçların neden bu kadar uzun?
Çünkü en son 2 ay önce berbere gittim.
2 ay önce.
Ya, yeriz ya yeriz zaten.
Biz makarna yedik ama daha var zaten.
Gece uzun zaten hep acıkıyorum.
<laughs> Aynen. Biz geceleri zaten dünyaları yiyoruz.
Aynen. Ablam da göbüş maşallah.
Evet.
Aa, Kadir bana çiçek getirmiş.
<laughs> Aynen,
Rümeysa.
Yiyelim orada.
göstersene.
Anneme bu arada çiçek aldım arkadaşlar.
Benim yüzüm çok şişko.
Çiçek aldım anama.
<laughs>
Arada bir yazık para veriyorlar çiçekten ama inanıyorlar paramı.
Niye? Senin hakkın ödenmez ki bir çiçek mi?
Bakın. Evet.
Ödenmez de yazık oğlum şunu.
Bakın.
Gerçek kaktüs alabilirsin oluyor Kadir.
Azat'cığım neden geldin hemen? De.
Adam da bali bali yaptı ablaları.
<laughs> Bu çiçeği Azat olmadan kime vereyim, Saracığıma.
<laughs>
Çünkü eli gözü şeyde kaldı.
Mamam diyor mamam.
Evet canlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.